Evet arkadaşlar, şokpanın
Evet.
bağlantısı,
Bağlantısı.
Şokpanın ısıtıcısı ve ısınıp ısınmadığının işaret lambaları, topraklaması, ısıtıp ısıtmadığının, ısıtıp ısıttığının işaret lambaları. Bu da mobili, otomatik mobili. Şokpanı söktük. Bunlar da motora bağlanan, ısıtıcıya bağlanan kablolar. İşte bunlar o. Bunlar onlar. Bu da evet, bu da şokpanın içindeki ısıtıcı. Şokpanın içindeki ısıtıcı. Şimdi makinenin kendini de göstereceğim. Bu şu arkaya bağlanıyor. Şurasına bağlanıyor arkadaşlar. İşte buraya şu iki tane görünen şeylere bağlanıyor. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Bu kadar çekebiliyorum. Şimdi şokpanı de göstereyim. İşte bu da benim şokpanım. Böyle şokpanım bu. Burasından söktüm. Şuradan söktüm. Şu kısımdan. Bu kısımdan söktüm bunu. Buradan söktüm. Ve içini temizledim. Ve içi böyle işte arkadaşlar. İçini böyle gösterebilirim. İçi bu. Buradan söktüm bunu. Geri takacağım. Ve düğmesi buraya bağlanıyor. Düğme burada olacak. Ve o gösterdiğim işaret lambalarının yeri. Ve bağlayabilirsem tabi bağlayacağım. Şimdilik kapatıyorum. Şarjım bitiyor. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.